Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Yeşildağ. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bu cümleyi kurabilmek için tam 7 senenin geçmesi, 2000'den fazla video hazırlamam, 1 milyardan fazla izlenmem ve en önemlisi 2 kere kandırılmam, tabiri caizse büyük kazık yemem, emeklerimin boşa gitmesi gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Her zaman söylerim, olduğu kadar olmadığı kadar. Ben elimden geleni yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Burası benim yeni oyun kanalım. Birçok kişi duymayacaktır baştan. Zaman alacaktır büyümesi. Çünkü YouTube'un algoritmaları bayağı değişti. Özellikle 2016'dan sonra. Yoksa YouTube'u çok iyi biliyorum. Benim videoları ben çekiyorum. Daha önceden de ben çektim. Işığı, kamerası, işte kurgusu, yayını, içeriğe karar vermesi, sonra yayından sonra yorumlarınızı okumam, istatistiklere bakmam, sizin yorumlarınızı değerlendirmem tamamen her zaman benim çektiğim videolarda bana aitti arkadaşlar. Bundan sonra da öyle olacak. Yaptığım şeyi yapmaya devam edeceğim. Umuyorum beğenirsiniz. Desteğiniz çok önemli. Dediğim gibi insanların duyması zaman alacak. Bu dönemde işte Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, hatta WhatsApp'tan arkadaşlarınızla bu kanalı paylaşırsanız, özellikle bu videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Aslında video çekmeye 1 Ocak 2020'de başlayacaktım. Çok güzel değil mi? Yeni bir yıl, tam yeni bir tarih, işte yeni yasal sürecin sonundan çıkmışım, kurtulmuşum. Başlayacaktım ama başlayamadım. Çünkü dedim ki o huzurum, enerjim gelsin. Ne zaman kendim hazır hissedersem o zaman kameranın karşısına geçeceğim. Sizi mutsuz etmek istemiyordum. Ben zaten mutsuzdum yani uzun bir süredir. 2-3 aydır neredeyse 2019'un son aylarında. Dedim bunu tam bir atlatayım, öyle video çekmeye başlayayım. O gün de bugünmüş arkadaşlar. Bundan sonra sürekli olarak buraya videolar çekeceğim. Bir de eğlence kanalı yapacağım arkadaşlar. Oraya da haftada bir Tamer Yeşildağ diye aratırsanız o kanala çekeceğim. Şuraya bir yere linkini koyarım arkadaşlar. Peki bu kanalın ismi neden Tamer oldu? Çok düşündüm. Ne olsun diye. Düşün düşün, o mu olsun bu mu olsun? İşte turuncu delisi, <laughs> oyun levyesi vesaire. Hiçbir şey gelmedi aklıma. Ben dedim en çok bildiğim ismi koyayım. Ya bence komik oldu. Bilmiyorum. İnanın hiçbir fikrim yok neden böyle koyduğuma. Tamamen doğaçlama. Çok düşündüm, hiçbir şey gelmeyince aklıma. Ben de dedim böyle koyayım. Aslında Tamer Yeşildağ oyun kanalı diye koyacaktım. <laughs> Baktım çok uzun. Dedim çok kısa olsun. Böyle oldu. Kanalımızın ismi Tamer arkadaşlar. Bu kadar yani. <laughs> Başka bir şey yok. Tamamen ben Tamer. Bu kanalda olacağım. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorumlamayı, yorumlarınız çok önemli. Özellikle başlangıçta serilere birlikte karar vereceğiz. Gelin birlikte başlayalım. Hep beraber büyüyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.